Herkese merhaba arkadaşlar. Dünkü çatal sesimin nedeni anlaşıldı. E, maalesef ki e, ben de şifayı kapanlardım artık. E, rahatsız olduğum için sesim biraz tuhaf gelebilir. O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyorum. Arkadaşlar, kaf sesim var, dal sesim var ve rar sesim var. Biliyorsunuz bir önceki metinde hangisini yapıyoruz? Malazgirt Savaşı'nın biliyorsunuz Osmanlı Türkçesi çevirisini yapıyoruz. Bir önceki metinde e, olduğu yere diye bitirmiştik cümleyi. Burada da kadar, olduğu yere kadar diye devam ediyor arkadaşlar. E, G sesim, lam sesim buradaki, dal, y, lam ve rar sesim var. Geldiler. Olduğu yere kadar geldiler diye ne yaptık? Tamamladık burayı. B sesim ve V sesim var. Bu olarak ne yapacağım? Çevireceğim burayı. Kaf sesim, dal sesim, rar sesim, Y sesim, nun ve Y sesim var. Bu kadarını arkadaşlar. Bu kadarını. Ya, Y sesim, T sesim var bakın üstte. Rar, lam ve Y sesinin birleşimi var. Yeterli. Bu kadarını yeterli. B sesinin, B sesim, vav sesim, lam elif sesim var. La e, sesini verecek. Ve nun harfim var. Bulan arkadaşlar. E, bu kadarını yeterli bulan. E, elif harfim üzerinde met işaretim var. A harfini koydum. Lam ve P sesim var. Alp, Arslan'ın değil mi? Bakın nun ve nef sesim var. Nın, nin, nun, nün eklerini verir arkadaşlar. Alp, Arslan'ın diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Evet. Y sesim elifle birleşmiş. Kaf sesim var. Y sesim var. E, B sesim ve Y sesim var. E, nasıl okuyacağım burayı? Yakıcı. Bu arada bakın e, hataya düşmüş oldum. E, yakı buraya kadar okudum. C olduğunu anladım. Hep ne diyorum? Dikkat edin diyorum. Kendim de bu dikkatsizliğe düştüm. Bakın burada B dedim ben buna. B değil bir C harfim var arkadaşlar. C, C ekim var burada. E, şu C harfimiz yakıcı diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Benim de yaptığım hataları görün. Ee, daha, daha etkili olur sizler için. B ve R harfim var. Bir diye ne yaptım? Çevirdim burayı.
Vav, vav, lam, kaf, elifle birleşmiş K olacak ve e, nun harfim var arkadaşlar. E, vav harfi okutucu bir harftir ama başa geldiğinde V sesini verir değil mi? Dolayısıyla V harfiyle başlayacağım. Volkan arkadaşlar. İsmi Volkan olanlar yazılışı bu şekilde görmüş olsunlar. Volkan. İkinci V sesi O harfini veriyor yani. Ee, G sesim, e, B sesim ve Y sesim. Bu seferki e, B sesi arkadaşlar. E, gibi diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Kef sesim, vav sesim, kef sesim, rar sesim, H sesim, Y sesim, H sesim, rar ve kef sesim var. Kük, R, Y, rek arkadaşlar. Kükreyerek. E, kef sesim, sın harfim var bakın burada. Y ve nun harfim var. Kesin. Değil mi? Kesin. H sesim, C sesim. Bakın C sesim burada. Bir daha hataya düşmeyelim. Vav ve mim sesim var. Hücum arkadaşlar. Hücum. Elif harfim, mim harfim, rar ve y sesim var. Emri. Emri. Mesela tarihi metinlerde hücum çokça karşımıza çıkacak bir kelimedir arkadaşlar. Emir de yine nedir? Çokça karşınıza çıkacak kelimelerden bir tanesidir mesela. Bu kelimelere özellikle dikkat edebilirsiniz. Hücum emri dedik. İkinci satırımıza geçiyoruz. Vav, Y, rar, mim, H, sın ve Y sesim var. Vermesi, değil mi? Virmesi diye çevrilir Osmanlı Türkçesinde ama biz bunu vermesi diye ne yapıyoruz? Okuyoruz. Kaf elifle birleşmiş K olacak. Rar harfim var. Şın, vav, sın, nun, dal ve H sesim var. Kar, şu, sunda. Karşısında diye çeviriyoruz. Yani e, Türkçeleştiriyoruz. Ama biz bunu okurken karşısında diye ne yapıyoruz? Okuyoruz arkadaşlar. H sesim var, rar sesim ve B sesim var. Harp diye çevirdim ben bunu. Elif, vav, Y, vav, nun, nun ve nef harfim var. Nının, ninnin, nunun diye gidiyor yani burası. Peki ben burayı nasıl çevireceğim? Oyununun arkadaşlar. Oyununun, harp oyununun. B sesim, Y sesim, T sesim, dal sesim, Y sesim, G sesim, nun ve Y sesim var. Oyununun ne olabilir bu? Bit, diğin, bittiğini arkadaşlar, bittiğini.
Gef, vav, rar, num. Gören, değil mi? Bittiğini gören ve vav aynı zamanda tek başına yazıldığında V bağlacını veriyordu. H sesim, T, D sesim, T sesim pardon, elifle birleşmiş ta olacak. E, sın, nun ve Y sesim var. Hatasını arkadaşlar. Hatasını. Elif harfim üzerinde met işaretim var. A harfi olduğunu biliyorum. Yanında nef harfim var. Üstte biliyorsunuz, gördüğünüz gibi e, ters tik işareti var. Bu matbuda üç nokta demek. E, lam elif, la harfimiz. Y sesim elifle birleşmiş. Ya olacak ve sonunda da nun harfim var. Anlayan arkadaşlar. Anlayan, hatasını anlayan. Elif Y. Elif Y başlangıç bu şekilde ise öncelik İ olacak arkadaşlar. İ olarak okuyacağız. Ee, nasıl okuyacağız burayı? Ama devam edelim. Harfleri daha tamamlamadık. Bakın şurada bir mim e, sesimiz, harfimiz var. Mim. Belli belirsizdir. Mime dikkat ediyoruz arkadaşlar. E, P sesim var. Bakın altta bir ters tikim var çünkü. E, elifle birleşmiş Pa olarak okunacak. Rar harfim ortaya gelmiş elif harfi A sesini verir arkadaşlar. E, T harfim var. Vav sesim ve rar harfim var. Dolayısıyla ben bunu imparator diye ne yaptım? Çevirdim. Hatasını anlayan imparator. Gef, rar, ye, geri arkadaşlar. Ç sesim, K sesim, Y sesim, e, lam, mim ve e, kef sesim var. Çekilmek, değil mi? Çekilmek. Üçüncü satırdayız. İ sesim, sın sesim, T sesim, H sesim var. Dal sesim, Y sesim, sın sesim, H sesim, dal ve H, H sesim var. D, da ekimiz arkadaşlar. İs, T, D, S, D. İstediyse de, geri çekilmek istediyse de. Bu değil mi? B ve vav sesim var. Elif harfim üzerinde met işareti var. A harfi demek bu. Rar, T ve kaf sesim var. Artuk yani artık diyeceğiz biz. Ee, Elif, elif harfim, vav harfim ve nef harfim var arkadaşlar. Ona değil mi? Ona B ve R sesim var. Bir.
F harfim elifle birleşmiş. Fa olacak. Bakın burada bir e, hemze işaretim var. Bu e, yumuşatarak geçiş yapacağımızı gösteriyor. Dal ve H sesim var. Nasıl yani yumuşatacak, yumuşatarak derken neyi kastediyorum? Mesela bunun okunuşu fayda arkadaşlar. Bakın Y sesi yok. Hem, e, hemze var. Hemze aslında bir harftir arkadaşlar. Osmanlı Türkçesinde yok ama e, işaret olarak kullanılıyor. Ama bu şekilde bir takım yerlere konularak e, o harfin anlamını değiştiriyor. Daha yumuşatıyor, inceltiyor. Zaten mesela elif harfinin üzerine konduğunda E sesi de diyoruz mesela, değil mi? E, bu şekilde. Ya da herhangi bir araya konduğu zaman böyle bu durumdayken İ sesi, Y sesi gibi işte ince sesli harfleri veriyor bize. Mesela bu istisna durumlardan bir tanesi fayda diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Zaten bakın F çıkmış durumda. Sonunda D daha eki var. Burada gerçekten e, e, gezim çok dolu. E, o yüzden gerçekten e, kusura bakmayın. Konuşurken e, zorlanıyorum biraz. E, iyi, böyle kötü sesler de çıkartmamaya çalışıyorum. Va sesim, Y sesim, Rar sesim. Mim, H, dal ve Y sesim var. E, nasıl okuyacağım ben burayı? Vermedi. Değil mi? Fayda vermedi. Virmedi diye okuyacaktım, okuyamadım arkadaşlar. Tabii dil alışkın olduğu için vermedi demeye. Ee, zel harfim, Y sesim, rar ve elif harfim var. Sona gelmiş elif harfi. A sesiyle okuyacağım, okuyacağım ben bunu. Zira arkadaşlar, zira. Kaf harfim elifle birleşmiş. K olacak. Ç sesim var. Y ve sonunda şın harfim var. Ee, kaçış. Kaçış. Ee, Y sesim, vav sesim, lam sesim, e, lam sesim, rar ve Y sesim var. Yolları. Y sesim bakın başa gelmiş. Hemen e, burada da dipnot verelim. Y sesi bir okutucu harftir. Okutucu harfler başa geldiklerinde kendileri olarak okunurlar. Dolayısıyla Y de burada kendisi olarak okundu. Tekrar bir Y sesim var. Bakın elifle birleşmiş. Ya olarak okunacak. E, nun harfim, lam sesim, rar ve dendan ekim var. Bakın dal ve nun harfim var burada. Yanlardan arkadaşlar. Yanlardan. Sat elifle birleşmiş sağ olacak. E, rar. Kaf elifle birleşmiş K olacak ve nun harfim var sonunda. Sarkan diye ne yaptık? Çevirdik burayı. Dal harfim, vav harfim, rar, dal, nun, C ve Y sesim var arkadaşlar.
Ee, bu bir sayı. Dördüncü. Dördüncü diye çevirdik burayı. Elif harfim üzerine met işareti var. A sesini koydum. T sesim, lam ve Y sesim var. Atlı. Dördüncü atlı dedik. Ve dördüncü, pardon, evet bir sonraki e, satırımıza geçiyoruz. Dördüncü satırımıza yani. B sesim, rar sesim, lam sesim, e, kef, lam, rar devam ediyor. Y sesim, mim, zel, C ve H sesim var. Nasıl okurum ben burayı? Birliklerimizce. Değil mi? Birliklerimizce. G, e, rar, Y, dal ve nun var. Geriden arkadaşlar. Geriden. Sat harfim elifle birleşmiş. Sağ olacak. Rar, Y, lam, mim ve şın var. Bakın mim burada. Mim belli belirsiz. Ee, sarılmış. Sarılmış ve arkadaşlar ve e, Ç sesim, N sesim, e, B ve R sesim var. Nasıl okurum ben burayı? Çember arkadaşlar. Çember. Çember. Elif, Y sesim, İ harfiyle başlıyoruz. Ç sesim var. Nun, dal ve H sesim var. İçinde, çember içinde. Kaf elifle birleşmiş, K olmuş. Lam, mim, şın, lam, rar, dal ve Y sesim var. Kalmışlardı. Evet, çember içinde kalmışlardı. Bakın mime dikkat arkadaşlar. Mim şurada. Kalmışlardı dedik. Dal, vav, şın, mim elifle birleşmiş ma olacak ve sonunda da nün var. Düşman yazılışı arkadaşlar. Düşman. Ee, Y, mesela ben çevirirken bu kısımda zorlandım e, arkadaşlar. Bu ve yanındaki kelimede e, öncelikle bunun birleşik bir kelime olma, olma ihtimalini düşündüm ama e, burada Y, dal ve kef sesim var. E, fakat bir e, şey çıkaramadım. Daha sonrasında e, tek başına okumaya karar verdim. E, ve bir türlü yedek e, kelimesi aklıma gelmedi.
Halbuki e, bütün de görüyorum, biliyorum yani. E, ama sonunda buldum. Bunu da belirteyim. Mesela K, Vav, T, Lam, Rar ve Y sesim var burada. Bunu da düşündüm bu ne olabilir diye. Çünkü ben buradaki vav'ı e, ko ya da ku olarak başladım çevirmeye. E, kodları dedim, kutuları dedim. Allah Allah, bunlar dedim bir anlam ifade etmiyor. Ne olabilir? Sonra dedim ki e, sen sadece O ve U'yu deniyorsun. Vav'ı da denemen lazım. Sonuç olarak bu vav harfi deyince jetonum düştü ve kuvvetleri yeni attım arkadaşlar. Ee, çevirdim. Yedek kuvvetleri. Ee, B ve vav sesim var. Bu. Yeni attım. Çevirdim burayı. Evet, B sesimiz var, vav sesimiz var, Z sesimiz, e, gayn sesimiz, vav, nun ve Y sesimiz var arkadaşlar. Bozgunu, bu bozgunu, bu bozgunu. Gef, vav, rar, nun, C ve H sesim var. Görünce, değil mi? Bu bozgunu görünce. Y sesim elifle birleşmiş, ya olacak. Rar, dal, Y. Mim ve H sesim var. Mim'e dikkat, bakın mim burada. Yardım, e, yardıma, pardon, yardıma. Şurası yardıma. Gef, lam, mim ve kef sesim var. Gelmek dedik. Bir sonraki e, satıra geçiyoruz. Y, rar, Y, nun ve H sesim var. Yerine, yardıma gelmek yerine. H sesim, mim ve nun sesim var. Hemen. Kaf elifle birleşmiş K olmuş. Ç sesim var. Y sesim, şın, mim, H harflerim var arkadaşlar. Burada da Y ve H sesim var. Kaçışmaya, değil mi? Kaçışmaya. B sesim elifle birleşmiş, ba olmuş. Şın sesim lam elif la olmuş. Başla, bakın buraya kadar geldik. Başla, dal, y, lam ve ra sesim var. Başladılar. Başladılar. Kaçışmaya başladılar dedik. Kaf, rar, elif, e, nef ve kaf sesi var. E, Karanlık arkadaşlar. Kaf, rar, elif, nef, lam ve kaf. Karanlık. B elifle birleşmiş bağ olmuş. E, sat harfim dal, y, gayn ve y sesim var. Bastığı değil mi? Karanlık, bastığı. Sın harfim elifle birleşmiş sağ olmuş. Ayn, T, lam, rar, dal ve H sesim var. D, D iki. Saatlerde. Karanlık bastığı saatlerde. Elif, Y, İ sesiyle başlıyorum. Sın ve H sesim var ise arkadaşlar. Karanlık bastığı saatlerde ise B, Y, Z, Elif harfim, Nun, Sın e, harfim var. E, Bizans arkadaşlar. Bizans. Elif, vav, rar, dal, vav, sın ve Y sesim var. Ordusu. Bizans ordusu. Elif üzerinde met var. A'yı koydum. Rar, T ve K sesim var. Artık, artık T, mim, elifle birleşmiş ma olacak. Mim ve elifle birleşmiş ma olmayacak arkadaşlar. Çünkü bakın üzerinde bir çift çizgi görüyorsunuz. Şurası. Şurada bir iki tane çift, çift çizgi var bu şekilde elif harfinin üzerinde. Bu tenvin işareti. Ee, bu da arkadaşlar üstünlü tenvin, esreli tenvin ve ötreli tenvin diye üç kısımda inceleniyor. Ee, tek bir anlamları var zaten. O yüzden zor değillerdir. Bu üstte gördüğünüz için zaten. Ha, e, elif harfinin üstünde gördüğünüz için, harfin üstünde görüyorsanız bu üstünlü tenvindir arkadaşlar. Mesela işte e, kelimenin son harfinin altında görüyorsanız arkadaşlar bu esreli tenvindir mesela. E, kelimenin son harfinin üstünde e, görüyorsanız işte o zaman da ötreli tenvindir. E, kelimenin son harfinin üstünde e, oluyorsa yine arkadaşlar üstünlü tenvin. Ama mesela bu üstünlü tenvinler, üstünlü ve ötreli tenvin şöyle bir durum var. Üstünlü tarfin, te, tenvinde an en olarak okutur. Ötreli tenvinde ise un ün olarak okutur. Bunu da deneyerek göreceksiniz yine aynı şekilde. Mesela ben burayı nasıl çevireceğim? Tamamen diye çevireceğim. En kullanıyorum bakın. Tamamen derken sonunda en eki var arkadaşlar. O yüzden üstün tenvin diyorum. Eğer sonunda mesela un, ün ekiyle bitseydi o zaman ötreli tenvin diyecektim. Evet, burası tamamen diye çevirdik. Artık tamamen e, P sesim, R sesim, Y sesim, şın, elifle birleşmiş şa olacak. Ve sondaki de nun harfim perişan. Elif harfim, Y sesim, İ ile başlıyorum. Dal, Y, e, lam, mim ve şın harfim var. İdilmiş, yani edilmiş arkadaşlar. Perişan edilmiş. B, vav, lam, vav, nun, vav, Y, vav, rar, dal ve Y sesim var. Bulunuyordu. Değil mi? Bulunuyordu kelimesini çıkartıyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Rahatsızlığımdan dolayı e, arkadaşlar kusura bakmayın tekrardan. E, ama video çekip hani sizi beklet, e, uzun süre bekletmek istemediğim için çekmek istedim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.